Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olur, olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. İlmek çıkararak başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı iki ve ikinin katları. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. on altı ilmekten anlatım yapacağım size. Model anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Şöyle bir iki sırada lastik yerine haroşa ördüm. Modelimizi arka yüzden kurmaya başlıyoruz. Şimdi birinci sıra arka yüzden dediğim gibi modelimizi kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra iki ilmek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. iki ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. bir, iki ilmek tekrar düz ördüm. iki ilmek ters. Birinci sıramız bu şekilde. iki düz, iki ilmek ters, iki ilmek düz ve kenar ilmeğimi ters olarak ördüm. Arka yüzden modelimizi kurduk. Modelimin ikinci sırasında ve ön yüzündeyim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra yine iki ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şimdi burada iki tane düz ilmeğim var. Birinciyi ördükten sonra bir doluyorum. Diğer ilmeğimi örüyorum. Burada üç tane ilmeğim oluşmuş oldu. Yine ara modelim için iki tane ters ilmek örüyorum. Tekrar bir ilmek düz ördükten sonra bir arttırma yapıyorum. Diğer düz ilmeğimi örüyorum. bir, iki ilmek ters, bir ilmek düz, bir arttırdım ve diğer ilmeğimi düz ördüm. iki ilmek ters, kenar ilmeğimi düz ördüm. İkinci sıramız bu şekildeydi. Modelimin üçüncü sırasında ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra iki ilmek düz örüyorum. üç ilmek ters şeklinde devam ediyoruz.
iki ilmek düz, üç ilmek ters. iki ilmeğim düz ve kenar ilmeğimi ters olarak ördüm. Devam ediyorum. Ön yüzdeyim. Evet, devam ediyorum. Modelimin dördüncü sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra iki ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine üç ilmek düz örüyorum. iki ilmek ters, üç ilmek düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Modelin beşinci sırasında ve arka yüzündeyim. Devam ediyorum. Burada da yine ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. iki düz, bir, iki, üç ilmek ters, iki ilmek düz, üç ilmek ters şeklinde devam ediyoruz. Evet, modelimin altıncı ve son sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra iki ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şimdi burada modelimizi kapatacağız ve ilmek sayımız eski haline dönmüş olacak. Üçüncü ilmeği başa alacağım. Önden şu şekilde ilmeğimi alıyorum. Ve şöyle yerlerini değiştirdim. Daha sonra başa almış olduğum ilmeği tek olarak düz örüyorum. Diğer ikisini birlikte örüyorum. Ve ilmek sayımız eski haline dönmüş oldu. Modelimizi de şekillendirmiş olduk. iki ilmek ters. İpi arkaya aldım. Tekrar üçüncü ilmeği başa alacağım.
Başa almış olduğum ilmeğimi tek olarak düz ördüm. Diğer ikisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. İki ilmek ters. Tekrar aynı işlem. Üçüncü ilmeği başa alıyorum. Önden alıyorum ilmeğimi. Başa almış olduğum ilmeğimi düz ördüm tek olarak. Diğer ikisini de birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürüyorum ve ilmek sayımız eski haline dönmüş oluyor. İki ilmek ters. Kenar ilmeğimi düz ördüm. Evet, modeli bir kez kurduk. Model hep bu altı sıranın tekrarından oluşuyor. Şimdi ikinci modele çok fazla devam etmeyeceğim ama şöyle bir iki sıra birlikte örelim ki kafanız karışmasın. Modeli arka yüzden kuruyorduk. Tekrar arka yüzden model kuruyoruz. iki ilmek düz. Yine ilk başta yaptığımız gibi. iki ilmek ters şeklinde devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi ters ördüm. Evet, arka yüzden tekrar modelimizi kurduk. Şöyle ön sırayı da birlikte geçelim. Yine iki ilmek ters. İpimi arkaya aldım. İki düz ilmeğimi önce birinciyi düz olarak örüyorum. Daha sonra bir arttırma yapıp ikinci düz ilmeğimi düz örüyorum. İki ilmek ters. Evet, modelimiz bu şekilde. Model zaten anlaşıldı. Daha fazla devam etmeyeceğim bu sıradan sonra. Modeli ben kamera arkasında lastik üzerinde ve de büyük bir parçada denedim. Sıramızı tamamlayalım. Modeli bir de size şöyle büyük bir parçada göstereyim. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi. Ve kenar ilmeği. Evet, bakın dediğim gibi model ortaya çıktı zaten. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin daha büyük hali bu şekilde duruyor. Ben burada modelin alt kısmına tekstil tipi lastik uyguladım. Genelde e, ajurlu modellerde alt kısmına bir düz bir ters lastik uyguladığınız zaman modeli toplayabiliyor. Bu da ajurlu bir model olduğu için ben bu şekilde bir lastik e, uyguladım. Siz tabii dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz modelin alt kısmına. Modelimiz bu şekilde. Ayrıca bu lastiğin yapım aşaması da kanalımda mevcut. Modelin arka yüzden görünümü de bu şekilde duruyor.
Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine çocuk yeleklerinde, süveterlerinde kullanabilirsiniz. Yazlık bluzlarınızda koton iplerle deneyebilirsiniz. Etol şal yapımında, ev tekstilinde birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.